Bugün enzimlerin reaksiyon hızını etkileyen faktörleri işleyeceğiz. Enzimlerin reaksiyon hızını etkileyen faktörler dediğimiz zaman bunlar sıcaklık, pH, substrat yüzeyi, bunun dışında su miktarı, aktivatör, inhibitör gibi enzimin reaksiyon hızını etkileyen farklı faktörlerden bahsedeceğiz. Birinci olarak arkadaşlar sıcaklıktan bahsediyoruz. Arkadaşlar enzimler protein yapılı olduklarından sıcaklık değişiminden etkilenirler. Grafiği inceleyecek olursak grafikte sıfır santigrat derecenin altında ve elli veya elli beş derecenin üzerinde enzimler çalışmaz. Peki ne olur? Yapısal anlamda neler olur? Arkadaşlar sıfır santigrat derecenin altında enzimler çalışmaz. Baktığımız zaman ancak yapısı bozulmaz. Yapı bozulmadığına göre geri dönüşümü vardır. Yani tekrar ısıtıldığı zaman yeniden ne yapacaktır? Yeniden enzim faaliyete geçecektir. Tepkime oluşmuş olacaktır. elli beş santigrat derecenin üzerine baktığımız zaman ise enzimler çalışmaz. Ancak burada yapısı bozulur. Yapısı bozulduğundan dolayı geri dönüşümü yoktur. Yani biz yetmiş dereceye seksen dereceye çıkarttık ısıyı ve tekrar ortamı soğuttuğumuz zaman, örneğin otuz dereceye getirdiğimiz zaman bu enzim ne yapamaz? Çalışamaz. Çünkü yapısı bozuldu. Yani denatürasyon gerçekleşti. Enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık ise canlı türüne göre değişiklik gösterse de işte baktığımız zaman otuz otuz beş santigrat derece aralığında enzimlerin en iyi çalışma aralığını görmekteyiz. İkinci etken ise arkadaşlar pH'tir. Arkadaşlar enzimler biraz önce söylediğimiz gibi protein yapılı olduklarından sıcaklık ve pH değişimlerinden etkilenirler. Genel olarak enzimler nötr ortamlarda daha iyi çalışırlar. Yani pH itibariyle yedi. Ancak bazı enzimler vardır ki asidik ortamda daha iyi çalışır. Örneğin bizim midemizde çalışan mide enzimleri baktığımız zaman pH itibariyle asidik ortamda daha iyi çalışmaktadır. Veya bizim ince bağırsağımızda çalışan enzimler, yani nedir bunlar? Lipaz, amilaz veya midedeki enzim neydi? Pepsin. İşte ince bağırsağımızda çalışan enzimler, lipaz, amilaz gibi enzimler baktığımız zaman pH itibariyle bazik ortamda daha iyi çalışmaktadırlar.
Demek ki enzimler genellikle nötr ortamda, ancak bazı enzimler var ki asidik ortamda, örneğin midede çalışan pepsin enzimi gibi, veya bazı enzimler var ki bazik ortamda, örneğin ince bağırsakta çalışan amilaz, lipaz gibi enzimler. Bir diğer enzimin reaksiyon hızını etkileyen faktör ise enzim konsantrasyonudur. Ortamda yeterli miktarda substrat varsa o zaman enzim konsantrasyonu arttıkça tepkime hızı, reaksiyon hızı artış gösterir. Yeterince substrat varsa o zaman enzim miktarı arttıkça reaksiyon hızı artar. Dördüncüsü ise substrat konsantrasyonudur. Substrat konsantrasyonunda yine aynı mantıkta eğer yeterli enzim varsa o zaman substrat miktarı arttıkça reaksiyon hızı, tepkime hızı artar. Ancak enzim sınırlıysa bir süre sonra reaksiyon önce artar, ancak bir süre sonra tepkime hızı belli bir sabit hızda devam eder. Demek ki enzim ve substratım sınırsızsa ne yapıyor? Yukarıya doğru sürekli bir artış gösteriyor reaksiyon hızı. Ancak enzim sınırlıysa böyle bir durumda önce artar, belli bir süre sonra da sabit olarak devam eder. Burada şunu belirtmekte yarar görüyorum. Arkadaşlar burada tepkime durmadı. Şu kısımda tepkime durmadı. Bu kısımda tepkime sabit hızda devam etti. Tepkime durmadı, sabit hızda devam etti. Bu önemli. Bazen arkadaşlarımız baktığımızda tepkimenin durduğunu burada söylüyorlar. Burada herhangi bir tepkime durmuyor. Enzimin çalışma hızını etkileyen bir diğer faktör ise inhibitör maddelerdir. İnhibitör dediğimiz enzimin çalışmasını yavaşlatan veya tamamen durduran maddelere biz inhibitör diyoruz. Örnek ne verebiliriz? Örnek işte yılan zehri, kurşun, civa, siyanür ve aslında daha yaygın gördüğümüz karbon monoksit. Bunlar birer inhibitör maddelerdir. Ne yapıyor? Enzimlerin çalışmasını yavaşlatıyor veya tamamen durduruyor. Kış aylarında karbon monoksit zehirlenmelerinden insanlar yaşamlarını yitiriyor. Çünkü bu karbon monoksit bir inhibitördür. Solunum enzimlerini inhibe etmektedir. Veya burada belirtilen civa veya siyanür, bunlar birer inhibitördür. Enzimlerin çalışmasını yavaşlatır veya tamamen durdurabilir.
Enzimlerin çalışmasını hızlandıran maddelere ise biz aktivatör diyoruz. İnhibitörler demek ki enzimlerin çalışmasını yavaşlatıyor. Aktivatörler ise enzimlerin çalışmasını hızlandırıyor. Bakın arkadaşlar, enzim zaten reaksiyonları hızlandıran bir madde. Ancak aktivatör olduğu zaman bu hızlanmanın miktarında daha da artış meydana geliyor. Grafikte de inceleyeceğimiz gibi enzim ve substrat varken tepkime belli bir hızla devam ediyor. Ancak aktivatör ile ilave edildiği zaman ne yapıyor? Tepkime hızında bir artış meydana geliyor. İşte kanın pıhtılaşmasında kalsiyum nedir? Bir aktivatördür. Veya ince bağırsakta yağların sindirimi sırasında safra tuzları, safra sıvısı kullanılıyor. Bu safra sıvısı yağların yüzeyini arttırıyor. Ve lipaz bu sayede daha etkin bir şekilde çalışma ortamı buluyor. Burada safra sıvısı bir aktivatör olarak rol oynuyor. İnce bağırsakta safra bir sindirim enzimi değildir. Ancak bir aktivatör olarak rol oynamaktadır. Orada yağların sindirimini sağlayan lipazdır. Enzimlerin reaksiyon hızını etkileyen faktörlerden bir diğeri ise su miktarıdır. Su miktarı yüzde on beşin altına düştüğü zaman enzimler çalışmaz. Yalnız arkadaşlar burada önemli olan bir nokta var. yüzde on beşin altında enzimler çalışmaz. Peki yapısı bozulur mu? Baktığımız zaman yapısı bozulmaz. Yani tekrar ortam e, ortamdaki su miktarı arttırıldığında tekrar enzimler orada faaliyet gösterebilecektir. Arkadaşlar örneğin sonbahara doğru biber kurutması veya patlıcan kurutması yapılır. Bu kurutmaların temel sebebi bu bitkilerin, bu sebzelerin bu şekilde saklanamamasındandır. Kurutularak su miktarı yüzde on beşin altına düşürülür. Veya reçel yapımlarında, pekmez yapımlarında kaynatma işlemi yapılarak su oranı yüzde on beşin altına düşürülür. Bu sayede orada mikroorganizmalar çoğalamaz. Ancak örneğin reçeli, pekmezi ıslak kaşıkla filan aldıktan sonra veya biraz sulandırıldığında belli bir süre sonra o reçelin veya o pekmezin bozulduğu görülür. Çünkü o sulandırma işleminden sonra tekrar ne yapacaktır? Enzimler faaliyet gösterebilecektir. Orada mikroorganizmalar faaliyet gösterebilecektir. Demek ki su oranı yüzde on beşin altına düşerse enzimler çalışmaz. yüzde on beşin üzerinde enzimler iş görecektir.
Bir diğer reaksiyon hızını etkileyen faktör ise substrat yüzeyidir. Substrat yüzeyi arttıkça reaksiyon hızı artar. Örneğin kıyılmış et veya lopet. Kıyılmış ete, etin üzerine, yani kuşbaşı halindeki etin üzerine biz aynı miktarda enzim koyduğumuz zaman, burada da bir lopet düşünelim. Yine üzerine enzim ilave ettik. Birinde kıyılmış et koyduk, diğerine ise e, lopet koyduk. Böyle bir durumda, böyle bir durumda eşit miktarda enzim ilave ettiğimiz zaman üstteki tüpte reaksiyon daha hızlı gerçekleşecektir. Bunun sebebi üstteki tüpteki substrat yüzeyi daha geniştir. Demek ki substrat yüzeyi arttıkça reaksiyon hızı artacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.